26 Nisan 1974 yılında burası bombalanmış Irak rejimi tarafından. Yaprakların içinde isimler yazılı. Uluslararası haberler var gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi bilgi vermişler bu yılda 1987'de. But some people, they see like what they do, they are looking like this, so at least they will try to stop maybe. Viva hi Suk Center.
To the Center.
Yolculuğumuz Kürdistan'ın Halepçe şehrine olacak. Halabja? Yolculuğu 7000 lira anlaştık. Yalla.
To the money.
One minute.
Oh, okay.
13. Süleymaniye'den olan yolculuğumuz yaklaşık 80 kilometre ve 1 saat 15 dakika sürüyor. Halepçe'ye varmak üzereyiz. 26 Nisan 1974 yılında burası bombalanmış Irak rejimi tarafından. Hani burasının kötü bir ruhu var o anlamda. Buraya da onun için bir anıt yapılmış. Bu anıt gördüğünüz gibi. Arkadaki abi çok tatlı bir abiydi. Asker çantalarımızı kontrol etmek istedi. İçeri silah ve tüfek sokmak yasak gibi bir ibaresi var girişte. Çekmedim çünkü ne olur ne olmaz. Burada da gördüğünüz gibi anıt var. Burada birçok şey yaşanmış. İlk araba 1924'te kasabada ortaya çıkmış. İlk hastane 1929 yılında inşa edilmiş. 1933 yılında ilk kız okulu açılmış. 1936'da ilk jeneratör ortaya çıkmış. Birçok açıdan ilkler yaşanmış burada. Yani bu ruhu buraya geldiğinizde hissedebiliyorsunuz. O dönemde yaşanan işte bu heykel mesela, eşini korumaya çalışan bir adam üstüne uzanmış. Onu göstermişler. Şimdi içeri giriyoruz. Burada tarihi yazıyor. The Idea of Halabja Monument. Bu İngilizce ama <laughs> diğerleri maalesef okuyamayacağım bir dilde. Burada işte Barış Müzesi olduğu söylüyor. Bu aslında gördüğünüz gibi iki elden oluşuyormuş ve ortasında güvercini tuttuğu temsil ediyor. O yüzden burada da maalesef adam koruyor. Böyle bir fikri varmış müzenin. Tek bunu anlayabildim. Burada gördüğünüz gibi eski çocukların okul zamanı resimleri. Yani burada gördüğünüz gibi bombadan korumaya çalışan insanları temsil bir bölüm yapmışlar burada. Burada da ölen hayvanların anısına yapılmış. Kocaman bir bayrak yapılmış, çok güzel ve böyle büyük. Burada sanırım ölen insanların isimleri yazıyor. Yani tahminimce, çünkü bir bilgi yok. Burada gördüğünüz gibi gerçekten ölen insanların resimleri konmuş. Burada da var. Burada gördüğünüz gibi Atak'la ilgili bilgi vermişler bu yılda 1987'de. Burada da uluslararası haberler var gördüğünüz gibi.
Guardian gazetesi. Burası hani üzgün bir anıt olsa da Kürtler tarafından çok önemli bir anıt olduğunu düşünüyorum. Biraz üzücü tabii görmesi çünkü sonuçta insanlık dramı. Yani üzücü olmuş ama yine de sırf burayı hissetmek, görmek için geldim zaten. Gördüğünüz gibi yukarıda iki el arasında güvercinin tuttuğu bir fikir edinilmiş ve hani barış için bu yapılmış. O yüzden de zaten İran Arap bölgesine de yakın bir şehir burası. Güzel bir düşünceyle yapılmış. Ziyaret etseniz içerisi ücretsiz, giriş ücretsiz. Bilgiler hani okuyamıyoruz ama yine de anlıyorsunuz yani fikri. Böyle bir yere ziyaret etmek istedim. Girdiğinizde de maksimum bir 10 dakika alıyor görmesi. Çok uzun sürmüyor. Süleymaniye'den gelirseniz günübirlik gelebilirsiniz. Sabahtan gelip akşam dönebilirsiniz. Görmek isterseniz. But some people, they see like what they do, they are looking like this. So at least they will try to stop maybe. They will ask what do you want. If nobody will stop, so it means like there's problem.
Exactly.
Yeah.
That guy was empty. Oh, why are we running?
Ha, yeah. <laughs> Yeah, but şey suk muydu? Center.
Halabja.
Heh.
Okay, thank you.
Spas. Thank you so much, Spas.
Welcome. What about you?
From London.
I'm from Turkey.
Welcome, very
Thank you.
Thank you.
nice to meet you.
Nice to meet
Nice to meet you too.
My son very well speak English,
English.
you.
Ah, Turkish.
Turkish, Turkish, and English.
Ah, nice.
Oh, wow.
Oh.
<laughs>
And you English? You speak English?
His school is Turkish.
Turkish. Ah, nice.
Oh. Awesome.
Have you ever been Turkey? No.
No, no, no.
Ah. But your son went or no?
Yes.
Ah. We are going center Halabja, then Süleymaniye.
So now just to cafe, Borek Cafe.
Borek.
Cover, yeah.
Okay.
You are working or?
Yes, I am teacher. I work in education of Halabja.
Ah, ah, director of.
Oh, right.
Ah, nice.
Now we're going to Borek.
Ha, börek, börek olur.
Borek.
You are going börek place or?
Yes.
Ha, you will pass there.
Yeah.
Ha, okay.
Garage, Albania. Garage.
Ha, garaj
Taxi.
Oh, Garage
Yes,
Süleymaniye, tamam.
Soleimania.
garage.
Okay, okay.
Okay, zor spas.
Please.
Or
Sweets and
Okay.
eating.
coffee.
Okay, please.
Ha, thank you.
<laughs> Sorry.
Kahvaltı yapacağımız yer kapalıymış.
Number 20.
It's near.
Ha, is near.
Oh, okay.
Thank you so much.
Oh, <laughs> thank you so much.
Welcome.
Eve geldik şimdi vallahi. Ev burası. Çok güzel. Burada bekliyoruz. Yemek hazırlıyorlar bize.
University.
Yeah.
I like Turkey, but my family don't like.
Yeah. Why? Why?
Ah,
<laughs> A university in İzmir, it is pretty nice.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. I studied from there, so I graduated from there.
İzmir'de.
İzmir, yeah. Turkey is near too.
yeah.
Just <laughs> 20 hours.
Well, London is near as well.
<laughs>
Okay. <laughs> Oh, you didn't know.
Just there is a question.
Yeah.
People used to hitchhike here or no? They don't know what is hitchhiking. People know autostop. Do you know autostop? Hitchhiking. You do like this, some car stop.
Aa, biliyorum. Taksiler sadece.
Yes.
But without money. Yani ödemesiz. Yani ödeme yapmıyorsun. Otostop çekiyorsun, seyahat ediyorsun. Burada biliyor mu insanlar?
Evet biliyor ama bu şekilde yapıyor.
Ha, ama para ödemiyoruz.
Havali.
Yani bunu yapıyorsunuz. Araba duruyor babanız gibi ama para ödemiyoruz. Onu biliyor mu insanlar burada? Parasız, pulsuz.
Para.
Like we don't pay money like this. Like your father, he stopped.
Some
Money.
People can understand if I will do this.
people this one.
But I mean, people will see and they will think what he's doing.
Yes, I told you. Yes, but no, but this sign, like this, it means please stop.
Maybe they will stop. <laughs> It's stop.
Slow.
Clever.
Yeah.
<laughs> That's
<laughs>
good. <laughs>
My mother made this sweet.
Really?
Yeah.
Oh.
It's so nice. Çok güzel.
Thank
So when you will travel to Turkey? It is good question.
<laughs> No, when will you travel to London? <laughs>
<laughs> But <laughs>
I know, Turkey is easier.
yeah, and cheaper.
And <laughs> it's true.
Yeah, that's true.
Yeah, Turkey is nice. It's nice. Mm.
Which city do you like the most in?
Süleymaniye.
Mm.
Yemeğimiz hazır. Çok güzel bir yemek.
Wow. Thank you so much. Thank you.
And your family, they are so cute. So
Mm.
Zor kıştı.
<laughs>
you feel like our family. So it's really nice.
Mm.
You step in, you can come to.
Oh, thank you.
Thank you so much. Same for them too. You already let me on Instagram. I will text you too. Then if you will come to Izmir, please let me know anytime for all your family.
Thank you very much. Jewish people, because of our religion, we just think that we are the same people because of religion, yeah.
Yeah. Like same culture, same.
Muslim, same culture, people.
کلتور و ئینمان نزیکترە بە یەکتری.
Can we help something? No?
Okay.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Evet, mezarlığa geldik. 500 kişi burada. Otostopta tanıştığımız abinin de kardeşi buradaymış. Mezarı buradaymış.
Oh my goodness.
Bunlar tamamen sembol üzerine. Yani sembol mezarlar. Burada da anıt var.
Two brother, two sons. My brother.
Thank you so much. Yeah, zor spas.
سەرچاوم بەخێر
Zor spas.
Thank you.
بێن بەخێر بێن.
I hope to see you soon.
Thank you so much.
Yeah, inshallah.
Thank you for everything.
إن شاء الله
See you soon somewhere.
Welcome.
Yeah.
Text us when you come.
İnşallah, inşallah.
Yes.
Thank you so much.
And welcome.
Bye bye.
Eve geldik. Sonunda evdeyiz. Biraz dinleneceğim. Bugünü de böyle geçirmiş olduk. Sizlere veda etmek istedim. Şu anda evdeyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sınır kapısından sağlamca geçtik. Bu taksiye bineceğiz. Abi sağ olsun 5 doları kabul etti. 150 bin tümen yapıyormuş. 1 dolar 30 bin. İnsanlar vardı. Sağ olsunlar beni bırakmadılar ve taksiye kadar getirdiler. Yolum uzun, 16 saat falan. Şiraz'a gidemezsem orada durmayı planlıyorum. Taksimiz bu. Gördüğünüz gibi araba kapıları açık. Burası bagaj. Bugün geldiğimde çok güzel insanlarla tanıştım. Çok tatlı bir aileyle tanıştım ve bana evini açtılar. Şu anda da yemeğe geldik. Çok mutluyum onlarla tanıştığım için.
He's amazing.
<laughs> Thank you.
It's like a destiny for meeting him, but I think it's a great night and we can have a good time together.
<laughs> Thank you so yeah.
Just that.
Really nice to meet you. It was a pleasure and hope you enjoy your travel here.
Evet, çok mutluyum onlarla tanıştığım için. Çok tatlı bir aileler. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra biraz evlerini de göstermek istiyorum. Aslında planım İsfahan'a gitmek. Burası Şapur Sokağı'ymış. Şapur da kralmış. Pers kralı. Buraya da onun ismini koymuşlar. Burada daha çok altın satılıyormuş. Bir sürü yerde altın var.